Değerli basın mensuplarımız, aziz milletimiz, bugün Vatan Partisi'nin yönetici kadroları olarak, Genel Başkan Yardımcıları ve Başkanlık Kurulu üyeleri olarak Dışişleri Bakanlığımızın önünde Filistin davasının başarısı için önereceğimiz siyasetleri, uygulamaları hem bakanlığımıza hem hükümetimize hem de Türk milletine ilan etmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Dışişleri Bakanlığı bizim bakanlığımızdır. Hükümet bizim hükümetimizdir. Sayın Cumhurbaşkanı bizim Cumhurbaşkanımızdır. Bugün burada bağımsız Filistin davasının ve Türkiye'nin geleceği için doğru olan siyasetleri ve uygulamaları Türk milletinin önüne ve hükümetimizin önüne koymak için toplandık. Bütün Türk milleti ve bütün insanlık, hepimizin kalbi Filistin'de. Filistin'de aslanlar gibi İsrail Siyonizmini yerle bir eden ve hepimiz için mücadele eden kardeşlerimiz de çarpıyor. Bugün hepimiz Filistin davasının başarısına kilitlendik. Bunun altını çiziyorum. Bu davanın başarısına kilitlendiğimiz için bu açıklamayı burada yapıyoruz. Şehitlerimizi yüreklerimize gömüyoruz. Onlara olan borcumuzu, emperyalizme ve Siyonizme karşı mücadelemizi güçlendirmek için omuz omuza veriyoruz. Ancak gelinen bu aşamada Amerikan emperyalizmine ve İsrail Siyonizmine karşı ve Gazze'deki vahşete karşı lanetlemeler, kınamalar, sözlü tepkiler, bunların hiçbir anlamı yoktur. Bunların hiçbirisi başarıya ve Filistin davasına hizmet etmemektedir. Çünkü sözün bittiği yerdeyiz. Artık eylem zamanıdır, uygulama zamanıdır. O bakımdan içimizi rahatlatmak için değil, öfkemizi boşaltmak için değil, sonuç almak için meydanlardayız. Bugün Türkiye'nin her yerinde, İstanbul'da, Ankara'da, Kürecik üstünde, İncirlik üstünde sadece başarıya kilitlendik ve bütün eylemlerimiz bağımsız Filistin davasının sonuca ulaşması içindir. O bakımdan altını önemli çiziyoruz. Yüksek ses çıkartarak kazanılmış bir savaş yoktur. Dünyaya seslenerek, İsrail'e seslenerek, durdurun bu saldırganlığı diyerek kazanacağımız bir savaş yoktur. Savaş güçle kazanılır. Burada da hepimize düşen sorumluluklar vardır. İşte o yüzden Dışişleri Bakanlığımızın önündeyiz. Eğer Filistin'i desteklemek istiyorsak, eğer bağımsız Filistin kurulsun istiyorsak, eğer Türkiye'nin güvenliği sağlansın istiyorsak, eğer bu emperyalizm, Siyonizm bölgemizden defolsun ve insanlık aydınlıklara ulaşsın istiyorsak, AK Parti hükümeti dış politikasını derhal değiştirmelidir.
AK Parti hükümeti sonuç almak için, Filistin davasının başarısı için, bağımsız Filistin için ve Türkiye'nin güvenliği için dış politikasını derhal değiştirmelidir. Somut çözüm önerilerimizi ve adımlarımızı burada bir kez daha hem Dışişleri Bakanlığı hem de milletimize sunuyoruz. 1. Suriye ile derhal her alanda işbirliği yapılmalıdır. Türkiye, Suriye, İran, Irak ve Rusya kol kola girerek ortak harekatla Suriye'nin kuzeyindeki bölücü terörü, PKK'yı, PYD'yi, DAEŞ'i ve o yobaz terör örgütlerini temizler. Suriye'nin toprak bütünlüğü sağlanır. Amerika Birleşik Devletleri'ne en büyük darbe vurulur ve en önemlisi ikinci İsrail planına en büyük darbe vurulur ve işte Filistin'e en büyük destek böyle verilir. Sadece bu adım bile, Türkiye ve Suriye'nin işbirliği yapması adımı bile dünyadaki bütün dengeleri değiştirir ve Filistin davasının başarısını önümüze getirir. Birinci adım budur. Suriye ile derhal işbirliği. İki, Amerika ve NATO'nun kullanımında olan askeri üsler, İncirlik üssü, Kürecik üssü derhal Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tam kontrolüne verilmelidir. Ve derhal oradaki Amerikan askerleri, İsrail askerleri, NATO askerleri ülkelerine gönderilmelidir. Bu artık bu üsleri Türkiye sırtında taşıyamaz. Kürecik'teki üssü kapatırsak İsrail Siyonizminin gözlerini kör ederiz. İncirlik'teki Amerikan üssünü kapatırsak o Amerikalıların, emperyalistlerin ellerini kollarını bağlarız ve işte Gazze'deki mücadeleye en büyük desteği sağlamış oluruz. Bu üsler kapatılacak. Üçüncüsü, yanlış Ukrayna politikasından acilen vazgeçilmelidir. Bakınız, Ukrayna Karadeniz'deki Yunanistan'dır ve Ukrayna bugün Amerika ve İsrail'le beraberdir. Cepheleşmeler oluşmuştur. Bugün Kiev sokaklarına gidin, her yerde İsrail bayrakları dalgalanmaktadır. Ve İsrail Amerika ile beraberdir, Güney Kıbrıs'la beraberdir, Yunanistan'la beraberdir, İsrail'le beraberdir. Bunu açık açık ifade etmektedirler. O bakımdan Rusya'ya dirsek atan, Ukrayna'ya ticaret kılıfı adı altında SİHA'lar satan, Rus dostluğuna dinamitler koyan anlayışları hızla derhal terk etmeliyiz. Rus dostluğunu güçlendirmeliyiz. Çünkü Rusya orada Amerika'ya ve İsrail'e karşı savaşıyor. O bakımdan Karadeniz'deki savaş Amerika'ya, İsrail'e ve NATO'ya karşı savaştır. Hem Türkiye'nin savaşıdır hem de Filistin'in savaşıdır. 4. İsveç'in NATO'ya üyeliği derhal Türkiye Büyük Millet Meclisi toplanarak reddedilmelidir.
Türkiye'de NATO'nun doğuya doğru genişlemesine izin vermeyeceğini Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hızla toplayarak bu kararlılığı dünyaya ilan etmelidir. Bununla da yetmez. Türkiye bu NATO belasından kurtulmalıdır. NATO'dan çıkmak artık hem Türkiye için, hem insanlık için, hem Filistin'deki kardeşlerimiz için bir ölüm kalım meselesidir. Türkiye NATO'dan derhal çıkmalıdır. NATO'dan çıkan Türkiye Filistin'in yanında olur. 5. Ekonomi de bunlarla birlikte bağlantılıdır. Bugün batılı finans merkezlerine bağlanan, Londra, New York bankalarının peşinde koşan, oradan para bulmaya çalışan Atlantikçi ekonomi politikası, borçlanma politikası derhal değiştirilmelidir. Milli üretimci bir politika hayata geçirilmelidir. Yine bununla bağlantılı 6. Yurt dışında kaçırılmış 500 milyar dolar bu milletin alın teriyle üretilmiş paralar var. Bu 500 milyar dolar Türkiye'ye acilen getirilmeli. Hükümetimiz yumruğunu masaya vurmalı. Ve o paranın sahiplerine de sesleniyoruz. O paralara el konulmayacak, Türkiye'de yatırıma sevk edilecek, Türkiye'nin ekonomisi güçlendirilecek. Ama bugün de gördüğünüz gibi Amerika'nın, İsrail'in, bu emperyalistlerin hukuku yoktur. Zorbalığı vardır. Ve o paralarınız bu zorbalığın hedefindedir. Yani güvende değildir. Bunun da önemli altını çiziyoruz. Son olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, KKTC'nin tanınması, Doğu Akdeniz'deki güvenliğimiz ve Filistin mücadelesi açısından ve toplam olarak Türkiye'nin geleceği açısından ne kadar önemli olduğu bugün bir kez daha ortaya çıkmıştır. O açıdan hiç zaman kaybetmeden Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni Amerika'ya ve İsrail'e karşı olan ülkelere tanıtmak için derhal doğru bir strateji ve eylem planı yapılmalıdır. Vatan Partisi bu konuda çalışmalarını yapmıştır, yapmaktadır. Abhazya ile anlaşmıştır. Rusya, Çin, İran hepsiyle görüşmüştür. Hepsi de buna hazırdır. Doğru bir dış politikayla KKTC'yi tanıtırız. Doğu Akdeniz'de bir kale inşa ederiz. O da Filistin'e en güçlü destek olur. Değerli basın mensupları, değerli milletimiz, işte bu önerileri hükümetimize sunmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Bu adımlar atılırsa dünya dengeleri değişir. Bu adımlar atılırsa Amerika ve İsrail güdümlü bölücü terör Suriye'nin kuzeyinde yerle bir olur. Bu adımlar atılırsa emperyalistleri, Siyonistleri Batı Asya'dan def ederiz. Gazze'deki vahşeti durdururuz, saldırganlığı durdururuz, bağımsız Filistin'i kurarız. Bölge ülkeleriyle birleşen ve üreten Türkiye'yi, başı dik Türkiye'yi ayağa kaldırırız. O yüzden yapılacak adımlar, atılacak uygulamalar bunlardır. Kesin çözüm buradadır. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Dışişleri Bakanlığımıza, hükümetimize sesleniyoruz ve bütün milletimize sesleniyoruz. Toplumun bütün öncülerine, bugün meydanlarda olan halkımıza, bu siyasetler etrafında birleşelim.
Yalnızca kınama yapmak, öfkelerimizi dünyaya duyurmak değil. Bu adımlar olursa işte Filistin davası başarıya ulaşır. Vatan Partisi bu köklü çözümlerin ve doğru uygulamaların, doğru siyasetin partisidir. Arz ediyoruz, teşekkür ediyoruz katılımlarınız için değerli basın mensupları.